Başbakan Binali Yıldırım, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddialarına cevap verdi. Yıldırım, C H P'ye sağduyu çağrısında da bulundu.
Şimdi ana muhalefet partisi genel başkanı çıkmış, bir, bir takım laflar ediyor. İnsan dinleyince kanı donuyor. Diyor ki, AK terör örgütüne yardım yapan AK Parti'dir. El Nusra, IŞİD, P K K, FETÖ'yü ülkenin başına bela eden AK Parti'dir. Bu ne demek? Bu ne demek kardeşim? Ülkenin ana muhalefet partisi pusulayı yitirmiş vaziyette. Nereye toslayacağı belli değil. Allah yardım etsin. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Türkiye'de terörün her türlüsüyle amansız mücadeleyi yapan kim? AK Parti. Ana muhalefet partisini sağduyulu olmaya çağırıyorum. Bırak bu dışarıdaki terör sponsorlarının ağzıyla konuşmaktan vazgeç. Türkiye'nin ne büyük badirelerden, ne büyük sıkıntılardan geçtiğini görmüyor musun? Şehitlerimizi görmüyor musun? Terörle yapılan amansız mücadeleyi görmüyor musun? Şimdi zaman ülkeye sahip çıkma zamanıdır. Bir olma, beraber olma zamanıdır.
Başbakan Binali Yıldırım, Trabzon'da halka seslendi. Yıldırım, yeni anayasa ve başkanlık sistemine ilişkin de önemli açıklamalarda bulundu.
Son günlerde Milliyetçi Hareket Partisi, onun genel başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Türk yine sağduyusu ile vatansever ve ülkenin geleceğini dikkate alarak her türlü siyasi hesaplardan öte Türkiye'nin bu önemli meselesinin çözümü için sorumluluk aldı ve bu konuda inşallah Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber anayasa değişikliğini yapacağız ve başkanlık sistemini de hayata geçireceğiz.